Çok güzel, ellerine sağlık. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Aferin Gülçin.
Afiyet olsun.
Otur.
Saçmalama.
Mutfağın patronu benim, yapacak bir şey yok. Oturur musun?
Seni bir patronlarım şimdi burada ben.
Hadi canım benim. Hadi otur. Otur. Elini sürme.
Ya git başımdan.
Bak sürme elini. Elini sürme.
Karıştır şunu de.
Hayır.
Şunu karıştır de. Çık çık yanıyor söyle.
Elleme. Yanmaz. Çevir.
Gül abla, ne vardı öyle sitem ettim? Ben sana ağır akıllı dur demedim mi? Ne varsa sakatatları sana yolladıysa.
Ya Medine'cim boş konuşma be kardeşim. Ya bak ben daha yeni nişanlanmışım. Yeni gelin sayılırım yani.
Tamam.
Şunun şurasında.
Tamam, doğru.
Kurban bayramımız. Bugün dördüncü günümüz. İnsan onları gönderir mi? Bütün sakatlılar bende, sakatlar bende hepsi.
Ne göndermiş sakatat olarak?
E, sen ciğeri, ciğeri dalağı seviyorsun diye.
Böbrekler bende. Paçalar bende. İşkembe bende. Sabah uğraştım ben bunlarla ya. Bu olacak şey mi?
Sana şimdi böyle bir koç getirmesi lazımdı. Hadi onu bıraktık.
Koçtan vazgeçtim ben.
But getirseydi de bir kavurma yapsaydın, ağız tadıyla yeseydi.
Bir tane but getir bari dedim hiç olmazsa dedim. Butlar nerede biliyor musun?
Nerede?
Eltimde.
Ama
Ama bir sor niye?
Bütün butlar orada. Niye?
Sana kan olsun, can olsun diye yolladı onları. Dalağı falan dedi böyle tuzlasın. Can olsun, kan olsun dedi.
Bir kavurma yiyecekti şöyle ağzımızın tadından kursağımızda bıraktı.
Adam kötü bir şey mi yaptı?
Hadi başlıyoruz değil mi Avncım?
Başla, aç aç aç.
Ama çok sıcak, öyle açılmıyor işte. Nasıl sıcak olduğunu bilsen kaynak.
Bırak biraz soğusun. Şöyle elini şöyle şöyle silkelesene mi?
Bırakamam. Bırakamam. Sürem geçiyor.
Tamam.
Ben senin gibi uyuşuk muyum ya?
Elinde şöyle bir silkele, soğusun biraz.
Hepsi birbirinden sıcak şu an bunların, biliyor musun? Ellerim yanıyor.
Dökülecek, dökülecek.
Allah'ım sen şampiyon et ya Rabbim, çok yanıyor.
Şimdi bazlamalarımız pişti. Bunu ortasının içini açacağız ve etlerimizi doldurmaya başlayacağız. Bakar mısın? Yumuşacık oldu.
Evet. İçini de açarsak çok güzel olacak.
İçini açacağım tabii ki.
Evet.
Yırtmamaya çalışıyorum sadece.
Tamam biraz.
Biraz nazik olmak lazım.
Tamam. Elinle açmaya çalış.
Eldivenler birazcık büyük geldi.
Tamam yavaş.
Zorlanıyorum ama biraz sıcaktı, elim de yandı. Şöyle iyi galiba, değil mi?
Tabii. Çok da kuru değil.
Şöyle karıştıra karıştıra.
Karıştırarak bravo.
Bana bir gün böyle et yapmadın ya.
Şu an kim için yapıyorum?
Bilmiyorum yani.
Kim için buradayız acaba?
Bir gün böyle bir et yapmadın bana.
Söz sana her gün et yemeği yapacağım.
Neden yapmadığını da biliyorsun.
Evet.
Ama yaptıracağım.
Hı, şu fazla oldu ya.
Evet. Tam içine yaydın mı?
Süzlemedin.
Doldurduk mu içine?
Evet, doldurdum.
Tamam. Elimizle şöyle bir düzelterek tamam.
Şöyle. Bence tamam.
Bence de tamam.
Bak şimdi bunu böyle yapıyorsun, tamam mı hayatım?
Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bırakıyorsun. Bitti. Üstüne de şey örtelim, kıtır kıtır olmasın.
Hakan abicim. Şimdi böyle Hatice anneyi ben biraz eli maşalı buldum, tamam mı? İçeride de öyle, dışarıda da öyle. Yani siz de üç dört aydır birliktesiniz. İyi tanıdın mı sence onu?
Yani Seda şöyle söyleyeyim. Tanımaya çalışıyoruz şu an. Yani tanıdığım, tanıyorum.
Ay fena ama değil mi?
Tabii biraz e, güçlü, zor bir kadın. Zor bir kadın ama biz de Konyalıyız yani.
Kızına düşkün diyelim biz ona.
Şimdi her anne.
Yani kızına, her anne kızına düşkün olacak zaten.
Yoksa bal gibi.
Ama e, bir noktaya kadar yani. Çok da zorlamayacak, çok yormayacak.
Çok mu, çok mu düşkün?
Anladın mı? Çok sıkıştırmayacak. Bir akşam dışarı çıkalım desem çok böyle çok yoruyor.
O da mı geliyor?
Çok zorlanıyor. Her zaman yanımızda.
Nasıl yani siz bil...
Yani çok baş başa kalamıyoruz.
Sen biliyorsun değil mi? Evlendikten sonra da annem bizimle yaşayacak.
Oo!
Evet.
Neler neler.
Bu iş olmaz.
Nerede yaşayacağım ya? Kızımın yanında yaşayacağım zaten. Bir tane kızım var. Nerede yaşayacağım?
Ne işin var senin onların yanında?
Nasıl yani?
Ben annem olmadan yaşayamam.
Evlenme o zaman, ananla yaşa canım.
Evet.
Zaten şu an annemle yaşıyorum. Onunla da devam etmek istiyorum.
Ben ölene kadar kızımla yaşayacağım.
Bu şekilde devam.
Annem hep yanımda olsun.
Yani ben buna onay vermedim, konuşacağız dedim. Onaylamışım gibi burada aksettirme.
Şu an, şu an böyle söylüyorsun.
Ben onaylamadım, konuşacağız dedim.
Onayladım.
Ben annemle yaşıyorum, annemle yaşamaya devam edeceğim dersen o zaman burada benim sözümün hükmü yok.
Ben e, yıllarca, yıllardan beri ne kadar mücadele ettiğimi sen bilemezsin. Kızım ya, kızımla beraber yaşadık o kadar mücadeleyi. Ben kızımdan ayrılır mıyım ölene kadar? Sen ne diyorsun?
Ben ayrıl demiyorum, görüşebilirsin yani ama
Hayır, ayrı evde olmayacak. Ben kızımla yaşayacağım.
Ah. Peki.
Aynı odada bile biz kalıyoruz kızımla.
anlatmaya gerek yok. Hatice anne.
Benim yaşadıklarımı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz Hakan Bey. Diyeyim artık sana. Mecbur kızımla yaşayacağım. Ben küçük yaşta evlenmişim. Küçük yaşta anne olmuşum. Ondan sonra orada burada kalmışım. Kocam ölmüş ondan sonra. Ondan sonra kızlarımı, çocuklarımı başıma koymuşum. Onlar bakacak tabii bu yaştan sonra da bana.
Anne sana bakmasın ya da bir şey demiyoruz burada. Yani kimse kimsenin ne çektiğini bilmez. Benim annemin de...
Zamanında beni zorla evlendirdiler. Evlendim benden büyük bir insanla. Bak ben yaşıyorum, o öldü.
Anne sus, anlatma ya onları.
Hatice anne çok mu acı şeyler yaşadın?
Ya küçük yaşta evlenilmek yani iyi bir şey değil. Ondan önce birisiyle veriyorlar, nişanlandırıyorlar. Ondan sonra e, benden büyük bir insanla evlendiriyorlar. Yani bu benim elimde olmayan bir şeyler arkası arkasına gelince şimdi sahiplenme duygusu oluyor. O yüzden yani çocuğumdan ayrılamam.
Hatice anneciğim kaç yaş fark vardı aranızda?
yirmi.
Oo. Hiç mi ailene demedin yani evlenmek istemiyorum, vermeyin beni diye?
Ben konuşamıyordum ki. Yani ben çok küçüktüm. Yani vermişler işte yani bilmiyordum. Ama kaynanam, görümcelerim, ailem çok iyiydi yani. Onlar çok iyi insanlardı.
Sevebildin mi onu?
Yok ama çocukların babasıydı.
Ay.
Benim kızım da ezilmesin. Ben hani Hakan'ın yanında diyorum ya ben kalacağım. Yani kızım belki ezilir, belki üzülür diyerekten şu konuşmayı da yaptım ama inşallah üzmez Hakan. Belki ileride ben de ayrılırım, belli mi olur yani yanlarından. Şimdi öyle konuşuyorum ama belki ne bileyim benim yaşadıklarımı kimse yaşamasın diye konuşuyorum yani.
Gördün mü bak yine annem senden yana.
Ya tamam ben burada bir şey demiyorum ki.
Belki ayrılırım diyor. Duyuyor musun?
Şimdi burada günah keçisi ben değilim.
Sen
Sana konuşuruz dedim. Sen ısrarla diyorsun ki annemle yaşadım yaşarım.